Efendim yeni bir Sanat Pusulası programından herkese, hepinize merhabalar. Ee, yeni hafta, yeni etkinlikler, e, yeni filmlerle yine karşınızdayız. Bu haftanın etkinliklerine geçmeden önce her zaman olduğu gibi e, şöyle dünden birkaç etkinlik var. Dün ne oldu? Onlarla ilgili ben size birazcık bilgi vereyim. E, dün akşam saat altı buçukta zencefilli kurabiye ve çocuklar için boyama workshop'u vardı. Samsun'da yapıldı. Oldukça eğlenceli bir workshop'tı. Ee, yine dün Dil Yurdu isimli oyun e, Düşevi sahnede e, Samsunlu tiyatro severlerle buluştu. E, bu da gayet güzel bir oyundu. Ve yine dünün e, en önemli e, etkinliklerinden biri Evgeni Grinko e, Samsun'daydı. E, Samsunluları o muhteşem müzikleriyle e, efendim besledi, doyurdu, böyle söyleyebiliriz. Bu haftanın e, etkinlikleri de e, ilk etkinlik yirmi dört Aralık e, Cumartesi akşamı saat sekizde Uçurtmanın Kuyruğu isimli e, tiyatro oyunu, e, Hayal Atölyesi'nin hazırlayıp sunduğu oyun Samsun'un tiyatro severlerle buluşacak. E, akşam saat sekizde Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nde Samsun'un tiyatro severlerle olacak. Ee, bir diğer etkinliğimiz yirmi altı Aralık Pazartesi akşamı saat sekizde A K M'de olacak. Ee, Hisseli Harikalar Kumpanyası, Samsun Devlet Opera ve Balesi'nin hazırlayıp sunduğu e, Hisseli Harikalar Kumpanyası isimli oyun Samsunlu e, opera severlerle buluşacak. Ha, biliyorsunuz e, Haldun Dormen'in yazdığı bir oyundu. İlk defa üç Mart bin dokuz yüz seksende İstanbul e, Şans Sineması'nda e, sergilenen bu oyun iki bin on dokuz yılında Samsun Devlet Opera ve Balesi'nin e, yeniden uyarlamasıyla e, sahnelendi. Bu oyunda e, haftanın en önemli etkinliği diyebiliriz. Hisseli Harikalar Kumpanyası. E, bu hafta yine hanımlarımız için bir diğer etkinliğimiz var. Kobra Murat ve Retro Boys e, yirmi yedi, yirmi yedi Aralık Sarı akşamı e, saat yedide Samsun İlk Adım'da bir düğün salonunda e, Kadınlar Matinesinde Samsunlu hanımlarımız için burada olacaklar. E, bu da e, güzel bir etkinlik olacağına eminim bunun da.
E, haftanın bir diğer e, etkinliği bir tiyatro oyunu e, Erkek Aklı Oksimoron, Emre Karayel. yirmi sekiz Aralık Çarşamba akşamı saat sekizde Atakum'daki Sanat Merkezi'nde tiyatro severlerin e, karşısına çıkacak e, Emre Karayel, Erkek Aklı Oksimoron isimli oyunla. Bir diğer etkinliğimiz de e, stand-up e, etkinliği Mustafa Sağır e, Atakum'da e, bir mekanda sahne alacak. yirmi sekiz Aralık Çarşamba akşamı saat sekiz otuzda e, izlemek isteyenler e, Mustafa Sağır'ı buyursunlar, programa katılsınlar efendim. E, haftanın filmleri var sırada. Dört tane filmimiz var. Onlardan hemen ben e, bahsedeyim. İlk filmimiz Ayı Kardeşler. Animasyon seksen altı dakikalık bir film. Ayı Kardeşler'in uzaydan gelen kötü bir savaşçıya karşı mücadelesini konu ediyor. Bir diğer filmimiz Romanya'dan R M N yüz yirmi beş dakikalık dram türünde e, bir film. Yönetmen Cristian Mungiu, oyuncular Marin Grigori, Judith State ve Macrina Barledenu. E, filmin kahramanı birkaç göçmen işçiyi çalıştırmak için işe aldığında toplumun huzuru kaçar. Hüsranlar, çatışmalar ve tutkular yeniden su yüzüne çıkarak toplumdaki huzur ve e, görüntüsünü bozar. Filmin konusu ilginç. R M N'nin açılımı da Romence e, nükleer manyetik rezonans, yani bizim bildiğimiz e, M R'ın kısaltılmasına, e, kısaltılmasından e, ilham bir isim. E, yönetmenin bu ismi vermesinin sebebi filmdeki, filmdeki e, çok ırklı bir köyde beynin bir araştırması ve yüzeyin altındaki şeyleri tespit etmeye çalışan bir beyin taraması yapmak imiş. Efendim bunu da buradan söylemiş olalım R M N isimli film için. Haftanın bir diğer filmi seksen dakikalık bir Türk korku filmi. Filmimizin adı Mariç. Yönetmen Ebru Delibaş, oyuncular Bülent Çelik, Aziz Demir ve Duygu Yıldırım. E, konusu da beş yıllık evli bir çiftin gittikleri tatilde başlarına musallat olan bir cin hikayesini konu ediyor. E, bu haftanın son filmi e, animasyon doksan iki dakikalık bir yapım o da, ismi Ajan Kedi. Bu da son filmimizdi. Animasyon sevenler için e, bunun da haberini vermiş olalım efendim. E, bu haftanın etkinlikleri bu kadardı. Sanat Pusulası'ndan iyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle e, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşçakalın.